Evet arkadaşlar merhaba, 6 Mayıs 2023 Cumartesi akşamı Diyarbakır'dayız. Güzide vilayetimiz Diyarbakır'da bugün 6 koşulu bir program var arkadaşlar. Evet, Doğu illerindeki yarışların frekansı, sistemi, her şeyi bambaşka oluyor, görüyorsunuz. Şimdi tabii düşünebiliyor musunuz, Ankara'da zannedersem ya 7. koşuydu, Hunting'in koşusu arkadaşlar Ankara'da. Onu hatırlatıyorum. 4 tane at orada fotoya girdi. O fotoları Diyarbakır, Elazığ, Şanlıurfa gibi illerimizde de görmek istiyoruz inşallah. Böyle beşer boy, beşer boy arayla yarışları bitirmeleri artık bırakılsın diyoruz. Ve yarışseverin hakkını yemesinler diyoruz. Birinci koşuyla beraber altılı ganyan başlıyor. Handikap 13 bir koşu. 4 yukarı İngilizler 1700 metreye çıkacaklar. Evet, burada 2 numaralı Doğu'nun Rüzgarı Ferit Yardımcı'yla ilk atımız arkadaşlar. Zerre kadar kazanacağına inanmıyoruz ama onu söyleyeyim. Otomatikman yazmış olduğumuz bir safkan. 3 numaralı S oğlum Necmi Altın. 5 numaralı Die Hard Burak Bektaş. Mesela bu atın gelme ihtimali çok yüksek Die Hard'ın. 9 numaralı Flamboyant Ahmet Hasan Bayar ve 11 numaralı Uğurhan İsa Akyavuz. Evet, burası 2, 3, 5, 9 ve 11 numaralı safkanlar olarak burasını 5 atla geçeceğiz. Ancak bu ayakla işimiz bitmedi. Son dakika şablonlarımızla ilgili bu ayakta bir düzeltmeler yapacağız. Hani bilginiz olsun. Daima ilk ayakları biliyorsunuz zaten. Türkiye'nin bütün yerlerinde aynı. Mümkün mertebe sürprizler geliyor ki beşli ganyan oynansın diye. Gerçi bugünkü Ankara ve İzmir yarışlarından <laughs> sonra milletin cebinde para kalırsa Diyarbakır oynar. Evet, ikinci koşu handikap 14, 4 yaşlı Araplar. Burada 4 yaş hepsi fix, 4 yaşında olan Araplar 13 tane arkadaşlar. Safkan içerisinde 10 numara Mavi'nin yeğeni, Yegeni Necmi Altın'la <clears throat> 7 numaralı Uçarım'ın kızı Hüseyin Altın Kılıç, 6 numaralı Nurbaşı Vahdettin Kaplan, 2 numaralı Yaz Güzelim Sami Kaplan, 1 numaralı Kemiyet Güzeli burada Abdullah Çankaya. Tabii ki burada da bir düzeltme yapacağız ama ben şimdiden söyleyeyim, 5 ve 9'un da buraya ilave olması gerekecektir. Yani 5 numaralı Harput Ateşi Mehmet Ali Aktürk ve <clears throat> 9 numaralı Esila Sultan Menderes Avşar'la burada devreye girme durumu olabilir tabii ki. 10, 7, 6, 2, 1 ve 5 ve 9 diyoruz buraya.
Yani normal şartlarda ve kendimize göre tabii tuttuğumuz atlar, onları ilave ediyoruz arkadaşlar. Üçüncü koşu şartlı 2-4 yukarı Araplar 1700 metreye çıkacaklar. <clears throat> Evet, burada da normal şartlar altında 4 tane atımız var. Bu 4 tane atın dışına çıkmaması lazım normalde. Ama tabii ki çıkacaktır burada. Öncelik 1 numaralı Baba Mercan diyoruz Mehmet Ali Aktürk'le. Evet, ikinci atımız <clears throat> 2 numaralı Buğrahan, 3 numaralı İlvanlıoğlu İsa Katar ve 7 numaralı Gambiya Sami Kaplan. Şimdi bu Gambiya'yı öyle sağa sola falan aldılar. Getirdiler, götürdüler. Tabii ki burada 11 numaralı Baba Medet'in de, yani 7 numaralı Gambiya tamam, 11 numaralı Baba Medet'in de yazılması lazım arkadaşlar. Kaysberg temsilcisi. Çok uzaklaştı. Elazığ'da bir yarış kazandıktan sonra yok oldu Safkan adeta. Ama Diyarbakır'da bir üçüncülük yaptı. Şartlı 2'de. Bugün de iyi koşabilir. 11'de yazalım. Burası 1, 2, 3, 7 ve 11 olarak geçsin arkadaşlar. Ama burada Gambiya'dan çok ilginç bir koşu gelecek bugün. Söylemedi demeyin. O da Kaysberg temsilcisi. Adana'ya falan götürdüler onu hatırlarsanız. Sonra Şanlıurfa'ya getirdiler. Çok dolaştırıyorlar bu safkanı. Yani böyle gericiye çıkar gibi. 24 Nisan arkadaşlar, unutmayın, 24 Nisan'da Diyarbakır'da bu safkan Gambiya Ahmet Hasan Bayar'la 110 ganyanla geldi, rekor kırdı yani. Evet, 110 ganyan. <clears throat> Dördüncü koşu şartlı 19 3 yaşlı Araplar 1100 metreye çıkacaklar. Bankomuz var burada. Bir numaralı Kanturalı Ateşi Hüseyin Altınkılıç'la banko atacağız bunu. Kanturalı Ateşi arkadaşlar. Zaten iki tane koşu koştu. Elazığ'da yarış gördü. Hüseyin Altınkılıç bindi ikisine de. Şimdi Diyarbakır'a getirdiler. 1.18.68 yaptı. Yani AGF 1 çıkmıştı orada da. Burada ama gelir diye düşünüyoruz arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Aksi takdirde burada işler karışır. Enteresan atlar gelir. O da mümkün. Beşinci koşu handikap 15. 3 yaşlı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Evet, burada 5 numaralı Kara Abcar Alternatif Banko olur mu olmaz mı bakacağız. Ama iki tane rakip var. 4 numaralı Sauron Ahmet Hasan Bayar'la. Bazen getirecekleri değil getirmeyecekleri ata biniyorlar bu tip A jokeyler. 1 numaralı King Heso arkadaşlar. Rakip nokta İsa Katar'la. Bu üç tane safkan burası için gayet yeterli. Tabii burada bunların dışında bir ayarlama çekilirse bilemem. Yani onu o ayarlamayı çekenlere sormak lazım. Abi demek lazım, nasıl bir ayarlama çekiyorsunuz siz bugün? Biz bu atları yazdık. Siz acaba hangi atları getireceksiniz?
Acaba nasıl bir cevap alırdık öyle bir şeyde? Gerçekten muhatabına sorsak. <laughs> 6. koşu. Şartlı 2, 4 ve yukarı yaşlı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. 13 tane safkan var. 11 numara Nefisemsin. Vahdettin Kaplan'la ilk atımız. Yani burada gelmesi lazım. Şimdi Nefisemsin'in yani çektiği çile 2, 2, 3 en son yapmış olduğu. Ki Diyarbakır'da yani yapıyor. Yani Vahdettin Kaplan'ı binecek. Ali Şenbahar, Mehmet Şakir. Atın anasını ağlattı yani. Evet, bakalım bu sefer Vahdettin Kaplan birazcık atı zorlasın. Bu safkanın rakip 1 numaralı Overcloud Mahmut Ünlü ile. Evet, bu safkana da rakip 8 numaralı Articula Mortis Necmi Altın'la, bana göre geliri var. Articula Mortis'in bugün burada. Çok dikkat. Son olarak da 6 numaralı Luke Star İsa Akyavuz. Evet, 11, 1, 8 ve 6 diyoruz buraya da arkadaşlar. Tabii burada günün bombasını patlatacak bu şey. Belki de kimse yazmayacak onu. Rising Bull'la Ferit Yardımcı. Şurada. Gelmez burada denilen yerde şimdi onu tutar getirir arkadaşlar. Söylemedi demeyin. 4 Mayıs'ta 27.00 Burak Bektaş çalıştırmış. Gelir mi gelir. Neden olmasın. İlginç yani olur. Buraya 4 numara yazalım buraya, ne olur ne olmaz. Evet, böylece Diyarbakır'la ilgili görüşlerimizin sonuna geldik. Bugün Ankara arkadaşlar, videomuz açık, onu izleyebilirsiniz rahatlıkla. İzmir için premium üyelik gerekiyor. Ankara'da gayet böyle net şablonlarımız var. Geçen birinci haftada tutturmuştuk zaten ki Venice'de orada tek vermiştik. Evet. Bugünlük de bu kadar diyoruz. Herkese güzel bir